Zaten mecliste size sunulacak.
Geçen ay Eylül ayı demiştiniz.
Sayın Başkanım.
Valimize teşekkür ediyorum. Çok güzel 7 ilçeyi direkt ama hepimizi dolaylı yoldan etkileyen güzel bir proje. Onun da biraz önce sabahleyin burada yaptık. Birleşmiş Milletler'den FAO'nun da katıldığı, hakikaten iftihar edeceğimiz yüz akı bir proje. Hayırlı olsun hepimize. Onu bir ifade edeyim. 2,5 milyar dolarlık bir ihracat, 3,5-4 milyar dolarlık da çarpan etkisiyle ekonomimize katkısı oluyor. Bu noktada biz Büyükşehir Belediyesi olarak ben kendimi bu noktada görevli ve sorumlu kişilerden biri olarak kabul ediyorum. Başkanınız olarak da fındığa sahip çıkıyoruz. Fındık bizim derdimiz. Bu dertle dertleneceğiz. Bu derdi çözeceğiz. Yani buranın, Ordu'nun emeği, Ordu çiftçisinin, köylüsünün, halkının emeğini biz Roma'ya, Londra'ya, Washington'a bırakamayız. Bu bizim emeğimizdir. Buna sahip çıkıyoruz ve bunun gerçek değerinin halkımıza, önce Ordu, Karadeniz ve üreticilere, sonra da ülkemize ait olması gerektiğini, bu şerefin bizlere ait olduğunu düşünüyorum. Dolayısıyla ben buraya sadece belediye başkanlığı yapmaya gelmedim. Ben buraya bir ön söz yazmaya geldim. Bu bir son sözdür. Bu son sözü de fındıkta koyacağız ortaya ve bunu da dünyaya buradan duyurmuş oluyoruz. Fındığın sahibi hepimiziz. Bu şeref de hepimize aittir. Bunu özellikle bilesiniz.
73 ada 6 nolu parselde bulunan 3245,00 metrekare yüzölçümlü taşınmazın sosyal tesis olarak kullanılmak üzere.